Değerli izleyenlerim, Aydın Didim'den herkese saygılar, selamlar sunuyorum. Değerli izleyenlerim, sizleri bugün yepyeni bir videom ile beraberim. Burada sizleri üç artı bir ayrı mutfak, bir dubleks tanıtmaya çalışacağım. Dubleksimiz sıfır sıfır yapı, iskanı var, krediye uygun, fiyatı gayet uygun. Hep birlikte evet dubleks dairemizi giriyoruz değerli izleyenlerim. Buradan sağ çıkış yukarıya bir merdivenimiz var. Burası giriş katı. Dubleksimiz iki kattan ibarettir. Dubleksimiz iki yüz yirmi metrekare brüt, iki yüz metrekare yaklaşık olarak kullanım alanına sahip değerli izleyenlerim. Bulunduğumuz konum çarşı mevkiide, uzun bir koridoru sahip burası. Evet. Burası aynı zamanda güney cephe olan bir odamız. üç artı bir ayrı mutfak değerli izleyenlerim. Çarşıya, pazara yüz metre mesafede. Evet. yüz metre mesafede. Dubleksimiz sıfır. Yeni yapı. Hiç kullanılmadı. Burası ikinci odamız değerli izleyenlerim. Dubleksimiz oldukça güzel. Bütün odaları, çevresi açık. Evet. Burası duşakabinimiz, tuvaletimiz, lavabolarımız. Buradan altta iki odamız var. Üst katımıza çıkıyoruz. Evet, burada üst katımız, koridorumuz. Sağ tarafta yine de duşakabinimiz, tuvaletimiz, lavabolarımız. Evet. Üst katta üç odamız var değerli izleyenlerim. Burası yine de bir yatak odası. İki ayrı terası mevcut. Evet. İki ayrı terasımız mevcut.
Solumuzda güzel bir salonumuz. Odalarımızın her yerden güneş alıyor. Hava sirkülasyonu oldukça güzel. Kullanıma gayet elverişli bir dubleks dairemiz değerli izleyenlerim. Burası ayrı mutfak. Mutfağı ayrı görmüş olduğumuz gibi. Şöyle bir detaylı olarak göstereyim sizlere. Mutfağımızı rahatlıkla yemek masamızı kurabiliriz. Mutfak tezgahlarımız oldukça büyük, kullanışlı. Buzdolabı kabinimiz. Evet. Şu geri kalan kısma rahatlıkla yemek masamızı kurabiliriz. Dubleksimiz oldukça büyük ve kullanışlı. Değerli izleyenlerim. Burası terasımız. Terasımız oldukça büyük. Evet. Hemen yan tarafımızda, karşımızda, önümüzde yani A yüz bir marketimiz mevcut. İşte burası Çarşı Caddesi değerli izleyenlerim. Ben yüz metre dedim çarşıya. Evet, burası Çarşı Caddesi. elli yüz metre mesafede değerli izleyenlerim. Yaz kış yaşayabileceğiniz bir yer. Aynı zamanda deniz manzaralı değerli izleyenlerim. Evet, denizi hep birlikte görüyoruz. Tabii kış olması nedeniyle hava biraz sisli. Denizi çok rahatlıkla görebiliyoruz. Önümüz park, asla kapanmaz. Önü açık, ayrı mutfak, üç artı bir ayrı mutfak, oturma ruhsatı mevcut. Aydın Didim'den dubleks daire almak isteyen müşterilerimize tavsiyede bulunurum değerli izleyenlerim. Aynı zamanda elimizde birçok dubleks ve dairelerimiz mevcut. Biz aynı zamanda Aydın Merkez, Umurlu Mahallesi ve Didim'de hizmet vermekteyiz Marka Emlak Grubu olarak. Bu daire olur, başka daire olur. Sizlere yardımcı oluruz. Ve aynı zamanda bölgeniz, bölgemizde satılık gayrimenkulünüz olur ise kısa zamanda satışı gerçekleştirebiliriz. Bu daireyi beğenmezsiniz, iki artı bir ararsınız, bir artı bir ararsınız. İhtiyacınız olur ise her türlü gayrimenkul konusunda Aydın il ve ilçelerinde sizlere yardımcı olabiliriz değerli izleyenlerim. Aynı zamanda arsa işlerine ağırlık veriyoruz. Tarla, zeytinlik, bağ, bahçe ne gibi ihtiyacınız olur ise bizleri yedi yirmi dört saat WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalımızı abone olmayı unutmayın. Sizleri sevgiyle, saygıyla,